Şimdi, o meşhur sözü hepimiz duymuşuzdur. Peki ya o sözün arkasındaki adam? Yani tarihin en ünlü felsefi cümlelerinden birini kuran o kişi kimdi aslında? İşte bu bölümde her şeyi ama gerçekten her şeyi sorgulayarak mutlak gerçeğe, o kesin bilgiye ulaşmaya çalışan bir zihin, René Descartes'in peşine düşüyoruz.
İşte o cümle, düşünüyorum öyleyse varım ya da orijinal haliyle cogito ergo sum. Ama sakın aldanmayın, bu öyle anlık bir ilhamla söylenmiş zekice bir sözden çok daha fazlası. Bu cümle aslında upuzun, dramatik ve hatta tehlikelerle dolu bir entelektüel yolculuğun son durağıydı.
Peki ama insan nasıl olur da böyle bir sonuca varır? Descartes'in bütün hayatı aslında tek bir dev sorunun etrafında döndü. Bildiğim şeylerin doğru olduğundan nasıl emin olabilirim? Düşünsenize, bu basit gibi görünen soru, onu bildiği her şeyi ama her şeyi, en temel kabul ettiğimiz gerçekleri bile yerle bir etmeye itti.
Peki, tamam da bu kadar köklü bir şüphecilik nereden çıktı? Her şey aslında genç Descartes'in yaşadığı o büyük entelektüel hayal kırıklığıyla başlıyor. Descartes'in hikayesi gerçekten ilginç. Düşünün, bir yanda kitaplarla dolu bir kütüphane, diğer yanda ise keşfedilmeyi bekleyen koskoca bir dünya. Zayıf, hatta hastalıklı bir çocuktu. Doktorlar pek de uzun yaşamaz diyorlardı ama Avrupa'nın en iyi okullarından birinde eğitim aldı, derslerinde de çok başarılıydı. Fakat bir sorun vardı. Ona öğretilenler, özellikle de felsefe, sanki kumdan yapılmış kaleler gibi geliyordu ona. Sağlam bir temeli yoktu. Bu yüzden dedi ki, gerçek bilgi kitaplarda değil ve dünyanın büyük kitabını okumak için, yani hayatı bizzat deneyimlemek için orduya katıldı. Ne kadar ilginç bir başlangıç değil mi?
Ordu hayatı ona aradığı o kesin cevapları pek vermedi, hayır. Ama hayatının yönünü tamamen değiştirecek, ona misyonunu gösterecek ve aynı zamanda karşısına çıkacak en büyük engeli de önüne serecek iki önemli olay yaşattı.
Şimdi sizi Almanya'da sıradan bir kış gecesine götürüyorum. Descartes sobanın başında ısınıyor ve işte o gece onun bütün hayatını değiştirecek bir şey oluyor. Üç tane o kadar canlı, o kadar güçlü rüya görüyor ki bunları evrenin sırlarını matematik ve akıl yoluyla çözmesi için kendine verilmiş ilahi bir görev olarak yorumluyor. İşte o an misyon artık belli. Bilginin temelini sıfırdan yeniden inşa etmek.
Descartes artık hazırdı. Yeni bilimini, Dünya adını verdiği devasa bir eserde açıklamaya koyulmuştu. Ama tam da bu sırada Roma'dan gelen bir haber her şeyi alt üst etti. Korkunç bir haberdi bu. Galileo sadece dünyanın güneş etrafında döndüğünü söylediği için Engizisyon tarafından mahkum edilmişti. Descartes'in teorileri de en az o kadar tehlikeliydi ve kilisenin dogmalarıyla taban tabana zıttı.
Bu haber Descartes için tam bir yıkım oldu, anlıyorsunuz değil mi? Hayatının eserini ortaya koymak üzereyken kendi can güvenliğinden endişe etmeye başladı ve dehşet içinde neredeyse bitirdiği o Dünya kitabını yayımlamaktan vazgeçti. Ne yaptı peki? Fikri özgürlüğün daha fazla olduğu Hollanda'ya kaçtı ve tam 20 yıl sürecek bir sürgüne başladı. Tek başına, sessizlik içinde.
İşte o sürgündeki yalnızlık yılları Descartes için felsefesinin en can alıcı yöntemini geliştirdiği dönem oldu. Şöyle düşündü: madem mevcut bütün bilgiler şüpheli, o zaman tek bir çare var. Her şeyi ama her şeyi temelden yıkmak ve üzerine yeni bir bina inşa edebileceğim sarsılmaz tek bir temel bulmak.
Peki bu sarsılmaz temeli nasıl bulacak? İşte burada o meşhur radikal şüphe yöntemi devreye giriyor. Gelin onun adımlarını takip edelim. 1. Duyularından şüphe et. Sonuçta bizi sık sık aldatıyorlar, değil mi? Hani suya batırılmış bir kaşığın kırık görünmesi gibi. 2. Fiziksel gerçeklikten şüphe et. Belki de şu an hepimiz bir rüyanın içindeyiz. Nereden bilebiliriz ki? 3. Şüpheyi artık en uç noktaya taşıyor. Diyor ki, mantık ve matematikten bile şüphe et. Ya kötü niyetli bir cin, 2 artı 2'nin 4 olduğuna bizi inandırarak kandırıyorsa? Yani her şeyi sildi. Peki bu devasa şüphe fırtınasından geriye ne kaldı? Tek bir şey, şüphe etme eyleminin ta kendisi. Çünkü şüphe edebilmek için şüphe eden bir benin var olması şarttı.
İşte o an, o büyük aydınlanma, cogito ergo sum. Bu, Descartes'in arayıp da bulamadığı o sağlam zemindi. Hani Arşimed'in bana bir dayanak noktası verin, dünyayı yerinden oynatayım dediği o nokta. Artık her şeyden şüphe edebilirdi ama düşündüğü gerçeğinden, yani kendi varlığından asla şüphe edemezdi. Bu kadar basit ama bir o kadar da devrimci fikir, işte modern felsefenin de başlangıç noktası oldu.
Pekala, artık elinde sarsılmaz bir temel vardı. Bu temelden yola çıkarak Descartes devrim yaratacak fikirlerini. Ama bu sefer çok daha dikkatli bir şekilde dünyayla paylaşmaya hazırdı.
Peki bunu nasıl yaptı? Fikirlerini dünyaya üç temel eserle sundu. Bakın stratejisi çok zekice. Önce yöntem üzerine konuşmaya yazdı. Ama bunu o zamanın akademik dili olan Latince değil, herkes anlasın diye Fransızca yazdı. Bu çok önemli bir adımdı. Ardından meditasyonlarla işin felsefi ve metafizik derinliklerine daldı. Ve son olarak felsefenin ilkeleriyle de evrenin nasıl işlediğine dair kendi modelini ortaya koydu. Yani eski skolastik düşünceye karşı yepyeni bir alternatif sunmuş oldu.
İyi de tüm bu kafa yormanın, bu felsefenin nihai amacı neydi? İşte bu alıntı Descartes'in aslında ne kadar ileri görüşlü, ne kadar modern bir vizyona sahip olduğunu gözler önüne seriyor. Onun için bilgi öyle sadece havada kalan soyut bir arayış değildi. Hayır, akıl ve bilim insanlığın doğayı anlamasını, ona hükmetmesini ve en sonunda da insan hayatını daha iyi bir hale getirmesini sağlayacak en güçlü araçlardı. Yani amacı son derece pratikti.
Tabii bu fikirlerle Descartes'in ünü bütün Avrupa'ya yayıldı. Ama ne yazık ki bu ün onu hayatının son ve en trajik perdesine, yani soğuk kuzey topraklarına doğru sürükleyecekti. Hikaye şöyle gelişiyor. İsveç'in o dönemki entelektüel ve hırslı kraliçesi Christina, Avrupa'nın bu en parlak zihnini sarayına davet ediyor. Descartes da bu daveti kabul ediyor.
Ama İsveç'in o acımasız soğuğu ve kraliçenin inanılmaz ders programı, düşünün, sabahın 5'inde ders başlıyor, Descartes'in o zaten hassas olan sağlığına hiç iyi gelmiyor. Çok kısa bir süre sonra zatürreye yakalanıyor ve sadece 10 gün içinde evinden çok uzakta hayata gözlerini yumuyor.
Ama sanmayın ki Descartes'in hikayesi burada bitti. Aslında ölümünden sonrası belki de en tuhaf, en inanılmaz kısmın daha yeni başladığı yerdi.
Şimdi anlatacaklarım gerçekten akıl alır gibi değil. Descartes'in naaşı yıllar sonra Fransa'ya, yani ana vatanına bir ulusal hazine olarak geri götürülürken hayranları tarafından resmen yağmalanıyor. Evet, yanlış duymadınız. İnsanlar ondan bir parça hatıra alabilmek için kemiklerini çalıyorlar. Hatta kafatası alınıp 150 yıldan uzun bir süre koleksiyonerlerin elinde dolaşıyor. Bugün bile Descartes'in iskeleti tam değil, bedeni Paris'te bir yerde, kafatası ise bambaşka bir müzede duruyor.
Evet, Descartes'in bedeni, fiziksel kalıntıları Avrupa'nın dört bir yanına dağılmış olabilir. Ama düşünüyorum öyleyse varım diyerek ateşlediği o devrim, yani bireyin kendi aklını bilginin merkezine koyma fikri, işte bu fikir Batı düşüncesini sonsuza dek değiştirdi. Modern bilimin ve felsefenin temellerini attı. Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir düşünürün asıl istirahatgahı toprağa girdiği yer midir, yoksa zihinlerde yaşamaya devam eden fikirleri midir?